Herkese günaydın dostlar. Bugün erken kalktım. Tipimden de anlaşıldığı üzere daha hiçbir şey yok yüzümde. Hazırlanacağız şimdi beraber. 7.30'da uyandım bugün. Normalde 7.45'te uyanıyordum. 7.30'da uyanmamın sebebi bugün işe erken geçeceğiz. Çünkü iş arkadaşımla beraber bir dükkana uğrayacağız. Bugün 10 Ekim ve Kruidvat'ta büyük bir indirim var. Ve onu kaçırmak istemedik. Ona gitmek istedik ve 8.30'da açılıyor Kruidvat. Bizim iş yerinin oradaki. O yüzden beraber oraya gideceğiz. Bütün demeyeyim de böyle belirli ürünlerde 0.50 sente düşmüş çoğu şey. O yüzden bu indirimi kaçırmak istemedik açıkçası. Beraber ona gideceğiz. Bizim evin buradaki tramvay ayın 25'ine kadar kullanılmayacakmış. Kapalıymış herhalde, bir bakım arıza bir şey var. Onu yapacaklarmış ve tramvayla gidemeyeceğiz. Tramvayı kullanamayacağım. O beni alacak. Bu arada beraber hazırlanmayalı bayağı uzun bir zaman oluyor galiba. En son galiba bekarken falan <laughs> beraber hazırlanmıştık. Hatırlamıyorum. Çünkü o zaman işte aile evimde kalırken tripodum falan vardı. Hani açıyordum, beraber bir şeyler yapabiliyorduk aynanın önünde. O uzunca bir zaman zaten tripodum olamadı. Daha geçenlerde <laughs> alabildim. Anca fırsat geldi diyeyim. Alamadım değil de. Anca fırsat geldi onu almaya. Ve bir de böyle size koyabileceğim bir komodinin çekmeceliğim yoktu. O yüzden şimdi size rahatça öyle oraya koyabiliyorum ki ben de buradan şöyle bir ayna almıştım. Bu aynadan böyle yatağın üzerine oturup rahatça hazırlanabiliyorum. Ve sizi de oraya koyabiliyorum. Güzel oldu benim için. Hani artık böyle beraber hazırlanabiliriz. Bir yerlere giderken, hazırlanırken sohbet edebiliriz. Güzel olur. Ben seviyorum böyle makyaj yaparken falan sohbet etmeyi. Güzel oluyor. Arkadaşlar bu arada herkes bir önceki videolarımda işi nasıl bulduğumu falan soruyor. Arkadaşlar ben eşimin sayesinde buldum. Benim için büyük bir avantaj tabii ki bu. Hani eşimin bulması. Onu söyleyebilirim. Yani sorduklarına hani yanıt veriyorum zaten ama buradan da söylemiş olayım. Yani henüz onu deneyimlemedim hani sıfırdan bir yere başvurma. Ha, denemişliğim oldu. Farklı bir yere denemişliğim oldu. Markete denemiştim. Bu iş yerinde çalışmadan önce. O da böyle başvuru başvuru değildi. Hani kişiyi aramıştım. Onunla konuşmuştuk falan. Öyle bir şeyler olmuştu. O da pek sayılmaz aslında iş başvurusu olarak sanki. Bu arada kullandığım ürünleri göstermiyorum dostlar.
Makyaj influencer'ı olmadığım için. Ama merak ederseniz vesaire bir sonrakilerde gösterebilirim neler kullanıyorum diye. Tavsiyelerde bulunabilirim yani kullandığım ürünlerden. Öyle çok profesyonel değilim tabii ki makyaj konusunda. Yani bir önceki videolarımdan da biliyorsunuzdur belki. Asla makyaj konusunda hiçbir iddiam yok. Kendimce yaparım. Hani bir kapatıcı, bir allık, bir rimel. Budur yani benim olay. <laughs> Fazlasına da gerek yok zaten günlük kullanımda. Birazcık da şöyle sabitlerim. Arada bir, arada bir canım istemez sabitlemem. Öyle. <laughs> Kaşları sabitleyelim. Şöyle güzel oldu sanki. Ve rimellenelim dostlar. Rimeli aslında eskiden günlük hayatta çok fazla sürmezdim. Çok ağırlık yapardı gözüme. Çok ağır gelirdi. Ama yazdan beri ve döndüğümden beri rimel takıntım başladı. <laughs> Neden bilmiyorum ama rimelsiz dışarı çıkamaz oldum. Son 3 aydır öyle bir takıntı geldi. Yeni güncelleme <laughs> diyelim. 28'ime doğru yaklaşırken yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar bana. Arada bir geliyorlar, gidiyorlar işte, ne yaparsınız. Diğer göze geçelim. Ve evet, makyajımız bitti arkadaşlar. Ben bu şekilde oldum. Şimdi kıyafetlerimizi değiştirelim.
Evet arkadaşlar, hazırlandık. Bugünkü kombinimiz yine siyahlar içerisinde. Her zamanki gibi. Şimdi çıkıyoruz. Yapraklar yerlerde dostlar. Sonbahar. Bayağı sonbahar modundayız yani havasıyla, ağaçlarıyla. Herkese selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi ben eve geldim. Bugün tüm gün tabii ki işteydik. Bir öğle arası iş arkadaşımla beraber bir dışarı çıktık. İndirimler vardı.
Onlara bakmaya gitmiştik. Fakat istediğimiz gibi indirimler bulamadık. Ama yine de bayağı bir indirim vardı. O yüzden indirimden birkaç bir şeyler aldım. Ve gelirken de bir yine Türk marketine <laughs> uğradık. Ufak tefek eksikler vardı. Onları aldık. Onları hemen size göstereyim. Sonra hemen yemek yapmamız lazım. Evet, indirimden aldıklarım. İki tane saç spreyi aldım arkadaşlar. Bunlar eşimin saç spreyleri. İkincisi 1 liraydı. Tanesi 4 liraydı. Yani şu ikisi 5 liraya gelmiş oldu. Şu da indirimdeydi. Ama tam fiyatını hatırlamıyorum. Şunu Dirk'ten aldım. Şu ikisini Dirk'ten aldım. Bir de şunu Dirk'ten aldım arkadaşlar. Görmüşken alayım dedim. Mum falan yakarken lazım oluyor çakmak. Deterjanım bitmişti. Bundan aldım ve bu saklama şeylerinden aldım. Poşetlerinden aldım. Kilitli. Üçünü Dirk'ten aldım. Şunlar Trekpleister'dan aldım bunları. Şunlar indirimdeydi. İkincisi bedavaya mı ne geliyordu bunun? Bunun da tanesi 3,5'tu. Yani şu ikisi şöyle 3,5'a mı gelmiş oldu ne öyle bir şey. Şu indirimde değildi. Tarağım kötü olmuştu. Böyle bir tarak aldım. Hem işte saçlar böyle içinden kolay temizlenebilir diye. Böyle bir tarak tercih ettim. Evet, en büyük aslında bu indirim için gitmiştik. 50 kuruşa düşmüştü bazı makyajlar, makyaj malzemeleri. Şunu 50 kuruşa ve şunu 50 kuruşa <laughs> aldım. 50 sente aldım arkadaşlar. Şu bir böyle göz farı gibi bir şey. Mat göz farı. Şu da bir rimel. Yani denerim diye aldım öyle 50 kuruştu. 50 kuruştan ne olur dedim. Öyle ikisini aldım. Şu ikisi 1 liraya <laughs> gelmiş oldu yani. Türk marketinden yumurta aldık. Yoğurt, irmik aldım. Limon suyu aldım ve şöyle lavaş aldık. Ha bir de tavuk göğsü aldık arkadaşlar. Bunlar da Türk marketindendi. Şimdi hemen yemeğe girişiyoruz. Tavuk sote yapacağım. Bir de kabak mücveri istedi canım. Aslında daha önce yapmadığım bir şey. İnsanın canı çekebiliyor işte bazen. Şimdi onları yapıyoruz. Arkadaşlar kabağı fırına attım. Kabak mücverini de. Onun daha pişmesine var. Pişmedi. Ben de mercimek çorbası vardı, onu ısıttım. Tavuğu götürdüm şimdi. Biz yiyeceğiz. Kabak da pişince artık yerim. Evet, fırından mücveri çıkarttım arkadaşlar. Şu şekilde gözüküyor. Bayağı börek gibi oldu bu ya. Ben ilk defa yaptım ama şu an tipi güzel gözüküyor. Bir keseceğim, bakacağım şimdi bakalım nasıl olmuş. Bayağı yumuşak bir yapısı var arkadaşlar bunun. Yani herhalde pişti diye <laughs> varsayıyorum ama inşallah bir ısırıp bakacağım. Çok da tokum aslında, bitiremeyeceğim ama gerçekten güzel olmuş. Ama içi çok yumuşak mı ya? Bana mı öyle geldi acaba? İçine koyduğum peynirlerle alakalı mı? Peynirler diyorum pardon. Peynirle alakalı mı acaba? O mu yumuşak yaptı acaba bu kadar? Ama tadı gerçekten güzel olmuş bu arada. Arkadaşlar dolapta duran 1 litre sütüm vardı. Ve tarihi geçecek de yakında. O yüzden sütlü yapmaya karar verdim. Şimdi koydum. Pirincini birazcık haşladım önce. Şimdi sütünü koydum. Bakalım bir sütlü yapalım. Bayağıdır da yapmıyorum.
Sütlülerimiz hazır arkadaşlar. Şurada turuncu turuncu şeyler gözüküyor ya arkadaşlar. Tavanın dibini birazcık kazımış bulundum. O yüzden o turunculuklar oradan geliyor. Onları birazdan alırım. Şimdi bilgisayarın başına geçtim arkadaşlar. Ders çalışacağız beraber. Ders çalışmaya başlamadan önce size bir şey göstermek istedim. Bugün şunu iş arkadaşım bana hediye etti. Yani daha doğrusu bu markanın bu rolon parfüm diye geçiyor. Bunu kendisi kullanıyordu ve ben de çok beğenmiştim kokusunu. O da görmüşken bana da almış getirmiş bugün. Bakın şöyle çok tatlı rolon parfümlerden. Böyle çok güzel, çok temiz ve çok şık bir kokusu var aslında. Yani eğer Hollanda'daysanız hani mutlaka belki bir yerlerde görmüşsünüzdür ama merak edip bakmadıysanız eğer bence bir kokusunu denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten böyle temiz ve şık bir koku. Galiba bu şekilde tanımlayabilirim. Bakın tipi de şu şekilde. Çok tatlı. Yani bu Hollanda'da marketlere falan da gelmiş bu yavaş yavaş. Bugün bir mesela Fast dükkanında da gördüm bunu. Asıl onlardan gelme bir marka galiba bu. Türk marketlerine falan da gelmiş. Orada da gördüm. Ya eğer görürseniz hani bakmanızı tavsiye ederim.
Herkese ertesi günden günaydın dostlar. Bugün günlerden salı ve yine biz iş için çıkıyoruz. Şöyle dün yaptığım kabak mücveri vardı arkadaşlar. Bunu da iş yerine götürüyorum. Öğle yemeği olarak yerim diye düşündüm. Ve şöyle biraz da fındık aldım arkadaşlar. Bu da ara öğün atıştırmalıklarında iyi oluyor. Şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar herkese selamlar. Akşam oldu, biz eve geldik ve yemek yiyoruz şu anda. Ben şu videoyu Instagram'a çektiğim için size açmayı unutmuşum. Şimdi yemeğe oturduk. Tavuk atmıştım fırına. Bulgur pilavı yaptım. Salata.
Dünden kabak, mücver ve biraz da yoğurt koydum. Bize şimdi afiyet olsun. Evet arkadaşlar, çay faslına geçildi. Dün Uzak Şehir'e bakamamıştım. Onu açtım, şimdi onu izliyorum. Dün sınava çalıştığım için bugün çalışmayacağım ya büyük bir ihtimalle. Birazcık şuna bakıp dinlenmek istiyorum bugün biraz açıkçası. Arkadaşlar herkese bir perşembe akşamından selamlar. Biz az önce eve geldik ve şimdi yemeğe girişeceğiz. Yemek erişteli yeşil mercimekli çorba yapasım var. Onu yapmak istiyorum. Öğlen çünkü dışarıdan sipariş verdik. Öğlen dışarıdan yedik. Öğlen dışarıdan yediğimiz için akşam öğününde tek çorba olsa bence yeterli olur. Cumartesi günü çok güzel bir haberi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ama onu ayrı vlog yapmaya karar verdim. Hafta sonu başlatacağım. Cumartesi günü başlatırım videoyu. O bir sonraki vlog olmuş olur yani. Uzun zamandır istediğimiz bir şeyi gerçekleştirdik ve cumartesi günü elimize ulaşacak <laughs> artık. O yüzden onu böyle ayrı bir video başlığı altında çekmek istiyorum. Yani cumartesi günü sabah başlatırım. Hafta sonunu full böyle vloglarım. O da bir sonraki haftanın vlogu olmuş olur diye düşündüm. Evet, hadi bakalım bize afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi bulaşığı falan hallettim. Şimdi çay koydum. Hemen şimdi namaz kılmam lazım. Akşam namazını kılmam lazım. Eve gelince işte böyle arka arkaya yapmam gerekenleri yapıyorum. Çalışınca böyle oluyor. Akşam böyle arka arkaya yığılıyor bütün her şey. Çamaşır atmam lazım mesela. Dün birkaç bir şeyler aldım. Onları bir kısaya atmam lazım. Onları yıkatacağım. Kuruyan çamaşırlar var. Onları toplamamız lazım. Hemen bir ama namazı kılayım önce. Ondan sonra o işlere bakalım.
Herkese bir cuma sabahından günaydın dostlar. Yine böyle gri bir <laughs> havaya uyandık. Allah'tan şu an yağmur yok ama bayağı bir gri havamız. Artık bayağı bayağı sonbahar modundayız yani. Ekim'deyiz. Geldikten sonra bayağı bir hızlı geçti ya aslında. Eylül, Ekim, yani Ekim'in de sonuna <laughs> gidiyoruz. Sonuna doğru gidiyoruz yani. Ben bu havayı Hollanda'ya çok yakıştırıyorum. Her zaman da söylüyorum, yağmur ve kapalı hava kesinlikle Hollanda'ya çok yakışıyor. Bugün eşim evde çalıştığı için ben tek gideceğim. Şimdi hazırlandım, makyajımı yaptım ve üzerimi değiştirip çıkacağız şöyle bir 20 dakikaya. Evet, günün kombini bu şekilde arkadaşlar. O gün söylemiştim birkaç bir şey aldım, onları yıkattım diye. Bu üzerimdekini o gün pazardan aldım arkadaşlar. <laughs> Tam tam 5 euroya aldım. Gri rengini ve lacivert rengini aldım. Valla güzel, hoşuma gitti. Gitmezse de giymezsem de zoruma gitmez. 5 liraya aldım yani sonuçta. Bir tık bol ama ben zaten böyle bol şeyleri sevdiğim için ve kimono tarzı şeyleri sevdiğim için benim hoşuma gitti. Şu anlık gitti. Sonradan gönlüm geçer mi orasını bilmiyorum artık. Şimdi çıkalım. Herkese Bir cuma iş çıkışı akşamından selamlar dostlar. Ben işten geleli bir 2 saat oluyor zannımca. 2-2,5 saat oluyor. Bugün bayağı yoğun bir gündü. En son öğle yemeğini yerken çekmiştim galiba. Ondan sonra bayağı bir yoğun geçti zaten. Akşam eve geldim. Öğlen iyi yediğimiz için eşim de iyi yemişti. Akşam yemek yapmadım. Dünden çorbamız vardı, onu içebilirdik ama hala aç değiliz ikimiz de. O yüzden henüz bir yemek yemedik. Yemek faslı olmadı yani. Önümüzdeki hafta bir arkadaşımı çağıracağım, davet edeceğim bize. Davet ettim daha doğrusu, inşallah cumartesi günü haftaya bize gelecek. Onun için böyle ufak tefek hazırlıklar yapıp buzluğa atıyorum. Yani çalıştığım için hani bazı şeyleri yapıp önceden buzluğa atmak daha mantıklı geliyor bana. O yüzden geçenlerde bir kurabiye yapmıştım mesela, onu atmıştım buzluğa. Şimdi bugün susamlı, mahlepli bir kurabiye yapacağım. Onu buzluğa atacağım. Bir de bir paket margarin çıkarttım. Yarısını susamlı, yarısını da böyle geçen gün bir tarçınlı bir kurabiye tarifi görmüştüm. Onun malzemelerine bir bakayım. Eğer tamsa yarısını da ondan yapmayı planlıyorum. Şimdi mutfağa geçeceğim ama bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Bu çektiğim kurabiyeleri eklerim bunun sonuna. Ama videoyu burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir video ortaya çıkmıştır. Yarın çok heyecanlı ve çok önemli bir gün bizim için. Neden olduğunu önümüzdeki haftanın videosunda öğreneceksiniz. Çünkü yarın bir vlog başlatacağım. Yarına özel. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda da buluşabiliriz dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.